doksanlı yıllarda patlayan özel televizyon çılgınlığından yarışmalar da nasibini aldı. Kendi dönemine damga vuran bu yarışmaların formatı da kendine hastı. Üstünden yıllar geçmesine rağmen birçoğu hafızalarda kalmayı başardı. Sizler için şöyle bir geçmişe yolculuğa çıkıyoruz. İşte doksanların kendine özgü sekiz fenomen yarışması.
Uykudan uyanmış gözlerim mahmur.
Değiştir.
Tarama ya tarama, ya zülüfüm tarama.
Mehmet Ali Erbil'in sunduğu kendine has ilginç bir yarışmaydı Değiştir. Stüdyodaki seyirciler arasından bir kişi yarışmacı olarak seçilir ve şarkı söyletilirdi. Erbil'in yarışmacıya değiştir demesiyle birlikte başka bir şarkıya geçmesi gerekirdi. O dönem herkesin kendi evinde bu yarışmayı oynamışlığı vardır. Listemizde sekizinci sırada Değiştir.
Bana her şey seni hatırlatıyor.
Alkış, alkış. Değiştir.
Abam pa blue blam pam bam to the party, all the way, to the party, all the way, to the party, all the way. Come on baby rock, blue blue, blue blue shoes and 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 bam.
Alkış, alkış, alkış. Alkış.
Evet efendim, bir yanda Grup Yordam, bir yanda da sevimli Grup Vitamin. Burada alkışlar, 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 alkışlar.
Hadi Anlat Bakalım yarışması sessiz sinema olarak bildiğimiz oyunun televizyona taşınmış haliydi. Usta sunucu Halit Kıvanç'ın sunduğu yarışmada oyuncular hiç konuşmadan anlatmak istedikleri kelimeyi tarif etmeye çalışırdı. Hadi Anlat Bakalım listemizde yedinci sırada.
Hemen geçiyorsun, yalnız unutma, düşün. Düğmeye bastığım andan itibaren yirmi saniye tıp diye geçer başladı.
İnci.
Olamaz. dört saniye doğru cevap İnci. Ve ilk iki puan Grup Vitamin'in. Ama müthiş bir anlatım. John Steinbeck eğer burada olsaydı, faraza mesela varsayalım, adam gelip öperdi alnından.
Tebrik, Sem, Sayın Semiz'i yanaklarından evet kutlayacaktı ben.
Merhabalar sevgili Hugocular, yine keyifli dakikalar diliyoruz her zaman olduğu gibi.
Türk televizyon tarihinin ilginç interaktif yarışmalarından biriydi. Tolga Gariboğlu'nun sunduğu Hugo bir döneme damgasını vurdu. Yayına telefonla bağlanan çocuklar telefon tuşlarıyla Hugo'yu yönlendirir ve mutlu sona ulaşmaya çalışırdı. Hugo'nun yarışma sırasındaki replikleri ise dillere dolanmıştı. Listemizde Hugo altıncı sırada.
E nereye çufçufluyoruz? Uf, viraj işaretini nasıl görmezsin? Merhaba, evde kimse yok mu?
Turizm işletmeciliği okuyan bir arkadaşımız vardı. Taklit yapmaktan hiç hoşlanmıyordu. Taklitten hoşlanmıyordu. İngilizce, İtalyanca biliyordu. Zaten idealindeki erkek Woody Allen'dı. Üzülmedi herhalde. Gelir misin Banu lütfen?
Belki de şimdiki evlilik programlarının formatının ilk esinlendiği yarışma buydu. Saklambaç yarışmasında bir kadın ya da erkek paravanın arkasına geçen üç kişiden birini seçerdi. Yarışmanın özelliği ise seçtiği kişiyi yarışma boyunca hiç görmeden sadece sorulara verdiği cevaplara göre seçmesiydi. Nurseli İdiz'in sunduğu Saklambaç listemizde beşinci sırada.
Hangi aday?
Bir numara diyorum.
Bir numara. Merhaba.
Babam daha yemek yememiş oluyor o zaman.
Oluyor. Şu cevabın güzeline bakar mısınız? Alkış. Doğru.
Kendi döneminin unutulmazlarından biriydi Adam Olacak Çocuk. Barış Manço'nun çocuklarla yaptığı bu sempatik yarışma herkes tarafından çok sevildi. Manço'nun on puan on puan on puan sözleri slogan haline gelmeyi başardı. Adam Olacak Çocuk listemizde dördüncü sırada.
Tanju Tanju ceza alanında karşısında Mehmet var. Mehmet'ten sıyıyor şut. Engin'den dönüyor yine Piyakazi. Tanju ve gol.
Evet, aslan kim bunlar attı bir tane.
Galatasaray beraberliği yakalıyor.
Onlar evet. Çok büyük alkışlar.
Beşiktaş bir, Galatasaray bir.
Evet, Atay bir kocaman puanla veriyoruz ve biz ona bakayım kaç puan veriyoruz. on puan, on puan, on puan, on puan. kırk elli puanı şampiyon. Müthiş bir maç anlatan Ata.
Fazilet Hanım.
Yine çok farklı bir interaktif yarışma var sırada. Mehmet Ali Erbil'in sunduğu Gol Show yarışmasında izleyiciler telefon tuşlarını kullanarak gol atmaya çalışırdı. Kalede ise o dönemin unutulmazlarından olan Simovic vardı. Kendine has bir yarışma olan Gol Show listemizde üçüncü sırada.
Simovic kalede dikkatle. Fenerbahçeliler hazır mı? Süper bir gol. Süper bir gol gerçekten.
Kiminle görüşüyorum?
E, Mustafa abi buyurun efendim.
Nasılsınız Mustafa Bey?
Teşekkürler efendim.
İyi akşamlar.
Sağ olun.
beş milyarı kazanamadınız ama şimdi sanıyorum ki müzik setini kazanacaksınız.
Sağ olun.
T R T'nin tek kanal olduğu dönemlerde adeta bir pazar klasiğiydi Telekutu. Stüdyo Pazar programının içinde yer alan bir bölümdü. Yarışmacı bir kutu seçer, sonra da Cenk Koray'la pazarlığa girerdi. Kutumu açın esprisi o dönem herkesin dilindeydi. Listemizde Cenk Koray'la Telekutu ikinci sırada.
Ajda Pekkan.
Doğru cevap değil maalesef. İyi akşamlar diliyorum efendim.
Sağ olun.
Hoş geldiniz. İnşallah kazanacaksınız. Katiyen kelimeyi kullanmayacaksınız. Muhakkak surette canı gönülden kazanmanızı arzu ediyorum. Duydunuz zilin sesini. Yarışma başladı. Terzi misiniz?
Geldik listemizde zirveye. Duydunuz zilin sesini, yarışma başladı. Erkan Yolaç'ın sunduğu Evet Hayır döneminin en fenomen yarışması oldu. Yarışmacı Erkan Yolaç'la sohbetinde evet ya da hayır dediği anda kaybederdi. İzmir Marşı'yla gelip Mehter Marşı'yla gitmek, kafanızı emme basma tulumba gibi sallamak ve Erkan Yolaç'ın oba diye bağırması. Listemizde bir numarada Evet Hayır.
Kendisine güvenen bir beyefendi arıyorum. Evvelce bu yarışmaya iştirak etmemiş. Kendisine güvenen bir beyefendi. Alkışlayın, bir beyefendi geliyor buna hep beraber. Herkes Kayhan Kutlu, heyecanlı falan değilsiniz değil mi?
Değilim.
Nerede dünya geldiniz?
Ankara'da.
Ankara'nın neresinde dünya geldiniz? Ankara için Şerefli Koçhisar'da dünya geldiniz.
Şerefli Koçhisar kazasında.
Evet dediniz. Alkışlayın hep beraber. Çok teşekkürler.